Kronik prostatit tedavisi e, önemli tedavi yöntemlerinden bir tanesi. Çünkü kronik prostatitli çok sayıda hasta var ve bu hastalar hastalığın isminden anlaşıldığı gibi hadisenin kronik olması sebebiyle, yani süregen olması sebebiyle zaman zaman ataklar halinde e, tekrar etmesi sebebiyle bu grup hastalar e, tedavi araçlarını çok sık devam ettiriyorlar. Biz kabaca genel olarak belli başlıklar altında bu tedavi gruplarını topladığımızda e, asıl tedavinin semptoma yönelik olduğunu biliyoruz. Yani e, kronik prostatit dediğimiz zaman tek bir şikayet ile başvurmuyor bu hastalar. E, çoğunlukla beraberinde işeme semptomları en belirgin semptomlar. Yani mesela idrar yaparken yanma, sızlama, sık idrara gitme, gece idrara kalkma, ani acil işeme hissinin olması e, ya da idrara gittikten sonra sıkışık olduğu halde hemen gelmeyip bir müddet bekleyip ondan sonra idrarın akıyor olması, yani bir başka deyişle idrarı başlatmada tereddüt hali, idrarın kesikli gelmesi, idrarın e, e, eskiye göre ileriye doğru fırlatma hızında bir azalma olması ya da eskiye göre idrar çapının kalibrasyonunun daha ince olması, yani daha ince işeme, işedikten sonra içeride idrar kalması gibi bir takım semptomlar bizi kronik prostatit lehine düşündürebiliyor. Özellikle genç yaş hasta grubunda. Şimdi işeme semptomlarının tedavisi elbette ki ön planı ya da tedavinin temelini teşkil ediyor. Ancak bunun yanı sıra bu hastalarda genellikle seksüel problemler ortaya çıkıyor. Mesela erken boşalma gibi ya da sertleşme sorunu gibi ya da bazı hastalarda boşalamama ya da geç boşalma gibi problemler olabiliyor. Yine bu hastalarda beraberinde gastrointestinal sistem semptomları da eşlik edebiliyor. Genellikle midesinde şişlik, ağrı, hazımsızlık, kabızlık olan hastalarda bu kronik prostatit çok daha sık görülüyor. Dolayısıyla bir yandan da bunların tedavi edilmesi gerekiyor. Yani kronik prostatitte tedavinin temelini sadece işeme semptomları üzerinden kurgulamıyoruz. Beraberinde eşlik eden diğer gastrointestinal semptomlar ve seksüel semptomları da tedaviye eklemiş oluyoruz. Tedavilere baktığımız zaman genel olarak bir başlık halinde bir takım ilaç tedavileri var. Bunlarla ilgili yapılabilecek olan e, ilaç uygulamaları var. E, yine bir takım yaşam tarzı değişiklikleri var.
Hasta eskisi gibi yiyip içip davranış şekillerini devam ettirdiği sürece benzer sonuçlar alacağımız için davranış modelleme ve yaşam tarzı değişikliklerini önemsiyoruz tedavide. Bir başka tedavi şekli olarak son yıllarda özellikle ağrıyla birlikte seyreden işeme sırasındaki hastalarda o bölgedeki kanlanmanın artışına katkıda bulunması açısından şok dalga tedavisi, buna yanıt alınamayan durumlarda akupunktur yine bir başka tedavi seçeneği olarak önümüzde duruyor. Ee, hangi semptom belirginse o semptoma yönelik e, tedavi e, planlanabilir. Tüm bu tedavi seçenekleri denendiği halde hala çözüm alınamayan durumlarda da cerrahi nadiren de olsa e, akılda bulundurulması gereken bir yöntem.